Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gang Beasts e, oynuyoruz. Kardeşim de yanımda, aa, aptal bir bebek. Tamam, başlayalım. Oğlum yok, hiçbiri yok yok. Oyunu oyna, oyunu oyna. Oyunu oyna, vururum ya olsun. Ya oğlum yok hiçbiri ya diyorum, anlamıyor musun? Sıkıntıları var galiba bu arkadaşın ya biraz. Merhaba merhaba. Ya başlasana. Oğlum yok ya, bu çocuk yok ya.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ya oğlum yok diyorum, senin kafan çalışmıyor mu? Ben sana yok diyorum. Hala bakıyor. Ba Aa, loot box. Loot box'ımız varmış. Uhu, bunlar çıktı. Hadi bir tane daha loot box aç. Ay dur. Hadi loot box, hadi aç.
Hadi ne çıktı?
Oo, işte bu. Hayattan gidiyoruz kardeşlerimle.
Hadi bir de bakalım. Hadi hadi. Hadi ne çıktı?
Evet, otuz beş tane loot box açacağız. Ee, iki tane bundan çıktı.
Maya çıktı.
Tamam. Ee, otuz beş tane loot box açıyoruz.
Aha ne çıktı?
Ee, tamam, fena fena şeyler çıkmadı aslında.
Hadi hadi hadi.
Bak buradan güzel bir şey çıkacak bak.
Göz ya.
Common hat ve tamam, bu, bu olabilir olabilir. Ama daha çok var ya, çok sandık var. Hadi sen aç. Hula ve epic kafalık. Geç geç hadi geç. Oğlum bırak ya, bir bırak. Sen yapamıyorsun.
Ya tamam.
Bas bas hadi.
Hadi.
Aa, iki tane şey çıktı. Tomahawk çıktı. Oğlum sen ne yaptın? Ben açayım ya, sen açmayı bilmiyorsun.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar e, biz otuz beş tane biriktirmiştik. Bunları açıyoruz.
otuz beş tane bir şey çıkıyor ya.
Ee, bayağı uzun sürecek gibi duruyor.
Hadi biraz bir şey çıktı. Hadi bir de bir de maske çıktı.
Yine Mohawk ve kulaklık çıktı. Tomahawk'ın çakması.
Hadi maske.
Aç aç aç. Bu köpek şeyi. Bak şu köpek şeyi güzel aslında.
Ama biliyorsun neden şey gelmiyor?
Açıyorum bakalım ne çıktı. Güzel gözlük ve şey, Bunny Hood. Tavşan bilmem nesi. Tavşan malafatı.
Ay şimdi beynimi yiyeyim. Bir neyse gelmiyor.
Oğlum boş yapma. Aa, dur dur. Yanlışlıkla şeyini. Aa dur. Loot box'ını bir tane daha açıyoruz. Hadi tam rar. Bak şu pelerin güzel olabilir aslında.
Nereden çıktı ya?
Şimdi e, açıyorum, içinden bir tane ok geldi.
İçinde
Hani sen kafana girmiş gibi bir tane de e, şey şapkası geldi.
şapka.
Bak bu, bak bundan güzel bir şey çıkacak. Evet, üç D gözlükler ve unicorn şey, tamam.
Ama ben bunu almak istiyorum.
Unicorn yarra şey pardon.
Ne diyorsun lan?
Ee, yine bunların hepsi vardı zaten bizde ya. Hadi böyle bir okey maskesi falan. Dino, bak Dino güzel gibi duruyor.
Evet, on beş tane, on yedi tane loot box'ımız kalmış.
Ya ben böyle bir hayat görmedim. Hadi.
Aç hadi, ekmek ve fes.
<laughs> Alırım.
Fes de takabilirim aslında.
Efe çok güzel. Yani
Aha al al. Şey, hokey maskesi istiyordun, al aldım.
ben ben hızlı kal, hızlı.
Oğlum hızlı aç, hızlı hızlı. Bak sen aç. Al Gobrız. Gobrız bir şey gönder. Aşağı in, aşağı in. Aşağı in. Şuna bas. Allah'ım ya Rabbim, hayatımda ilk kez sanki şey kontroller eline almış ya. Ha, bir dakika, iki tanesinden birini mi seçiyoruz? Ya oğlum bırak, tamam bırak ya.
Ya tamam sen yap ya.
Yok ya, sen yıkık herifsin ya.
Çıkık herif mi?
Bir dakika, ikisinden birini mi seçiyorduk?
Akıllı.
Oha oğlum, iki tanesinden birini seçiyormuşuz.
Ben kral ben.
Oğlum bir sus, tamam bir sus ya.
Tamam. Aa, Ali.
Sus sus alacağım. Aa, ben bilmiyordum. Turtle ya da hello. Kaplumbağa.
Easy.
Hangisi ender, enderliğine göre seçeceğim. Ne çıktı? Viking mi? Kulaklık mı? Hangisi? Kulaklık, tamam. Hadi hokey maskesi gelsin ya. Ben hipster olmak istemiyorum. Ben bir sen aç aç şunu, hadi aç.
Hadi be. Ne çıktı?
Anice şeyi.
Yok cake.
Ya bu çocuk mal ya.
Aa. Ama
Ben ikisi birden çıkıyor zannettim. O Firestorm, bak bu olabilir. Triclops ya da şeytan şeyi.
Ayşe tamam.
Şeytan daha mantıklı.
Hadi hadi ya.
Hadi artık çıksın bir şey ya. Al Triclops.
Pek bir çıktı ya. Ben böyle bir şey.
Illuminati. O. Epic kostüm hadi. Hadi hadi lütfen. Ben yanlışlıkla şeyleri kapatmayı unuttum. Betty ya da. Ya hayır, ben şey alacaktım. Çok aptal bir kontrol çok aptal bir kontrol etme şeyi var ya.
Bitti be.
Neyse, yapacak bir şey yok. Ben ikisi birden alınıyor zannettim ya.
Ben kıyafet
Üf.
ben kıyafetli alacağım.
Kulaklık mı taksam?
Ben kral alayım keşke.
Ben kral olabilirim aslında.
Aslında ben kral almıştım.
üç D glasses number one. Speed bu olabilir. Ko bir dakika, cosplay yapabilirim ama ben
Ben böyle ciddi olabilirsin. Des, desin, desin, desin.
ben eh,
Des.
rengimi de mavi yapacağım. Sen maviden çıksana ya. Ben mavi yapacağım.
Ya.
Ya sen rengini kırmızı yap. P. No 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 no.
Ben böyle mi olsun?
Bilmem. Mavi nerede lan? Mavi nerede?
Kral olayım ben. Kral, kral.
Şöyle ee,
Ben böyle klasik. Aa, oha.
bunun üçüncü göz falan.
<laughs> Ya bu ne ya?
Fes mes var da salla bunları. Abi V R falan da var. Salla abi, salla salla. Of.
Ne yapar
Pardon, çok özür dilerim, böyle yapmak istememiştim.
Jason alsana.
Tamam oldum. Bir de kafamda da ne olsun biliyor musun?
Ne?
Ben gözlüklü bir Jason olabilirim aslında. Ben gözlüklü Flash Jason, evet. O bir tane daha takabiliyorum. Abi bir saniye, şey şey var mı ya? Pelerin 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 vardı sanki.
Evet.
Bak bizim çocuğun eli ayağı titriyor, görüyor musun bak.
Eli ayağı titriyor.
Görüşürüz. Bear, Panda, Squid, Turtle, Sombrero, Dogo.
Hadi ben
Loot Box, Firestorm, Ninja.
Hadi. Hadi ya.
Pelerin aldık değil mi biz? Lütfen pelerin olduğunu söyle ona. Lütfen, lütfen. Kafama fes takacağım onu. Böyle aslında giyinebilirim de. Bu. Aha! Dedi, I am ready, I am ready. Oğlum şşş.
Ben de kralım.
Aslanım. Aslanım. Ben kendimi çok iyi yaptım. Sen kendini bebek gibi yaptın.
Ben kral yaptım sen. Sen bebek gibi yaptın. Ben kralım.
Ne alaka oğlum, ben hep sonra yaptım. Ben hep sonra.
Ben, ben sana yapmıştım.
Dur, targetlara vur diyor. Bir saniye. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben de dikkat ağacı kökten.
Abi abi. Abi hayır ben hayır abi yüz point al. Benimkileri alma abi.
Tamam.
Abi korkuyorum, yapma.
Tamam tamam almıyorum, korkma yani. Ay. Benimkileri aldı. Sen bir şerefsizsin. Sen bir Yiğit! Gülüşünüz.
Hadi bakalım. Hayır hayır.
Al. Visi biyare vereceğe
Abi yapma. Abi abi delirtiyorsun beni. Abi delirtiyorsun beni. Ya abi.
Bağırma! O ben bu oyunu oynamam seninle ya.
Bak ben kralım benim bak.
Kral değil. Ben kral, sen soytarı.
Ya ben kralım lan, bana bak. Senin ağzını sıçmayayım.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Bak açıyorum ben de.
Krala bak krala, krala bak krala, dümbük kral. Gel lan buraya. Kıracağım lan kemiklerini. Nereye kaçıyorsun?
<laughs>
Nereye kaçıyorsun? Görüyorum lan seni. Gel lan buraya. Dümbük krala bak ya. Kaçıyor hemen. Evet, doksan F P S alıyorum. iki yüz elli F P S alıyorum.
Aa ne çıktı? Aha.
Ben bunu yaparım.
Ben çok iyi yaparım, enayiler yapamaz. nokta com nokta tr'den geldim ben. Çık lan. Öldü. Ah ah. Lan niye yanımda dolaşıyorsun?
Ah! Abi
Oğlum vuracağım kafana bir tane ama ha. Tamam. Çok güzel. Muhtemelen Ali senin sesin. Ya isteyeyim böyle oyunları ya. Easy does it. Öldün. Öldün çok, öldün çok. Lan biraz biraz yaklaş şu mikrofona. Enayi. Lan ne yapıyorsun? Aptal mısın oğlum sen?
sen hayır oha hayır öyle bir şey yok.
Oo koyduk koyduk. Hayır yok yok.
Bak beş geldi o da bir geldi.
Kes kes.
Kes sesini. Ben, ben bana beş gelmişti önce sana.
Kes lan kes. Kes sus.
Sana bir gelmişti öyle bir şey yok.
Sus.
Sana öyle bir şey yok.
Dövdüm kaçıyorum.
Lan sen kimin kaçıyorsun lan? Neyse kaçamaz ki.
Dövdüm kaçtım, dövdüm kaçtım. Selamun aleyküm.
<laughs> Ya nereye çıkıyorsun lan?
Kaçtım kaçtım, böyle kaçarlar. Hop hop bacı.
Ya, ya ne?
Uhu,
Ne diyeyim ben?
kapıyı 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 niye niye haneye tecavüz yapıyor ha?
<laughs> Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Seni indirin. Lan nereye kaçıyorsun lan, nereye?
Ben de oraya kaçıyorum.
Şş, gelsene lan buraya. Şş, bir şey bir şey diyeceğim, gel buraya gel.
Hayır, hayır demeyeceğim.
Gel gel.
Aa!
Ben yirmiye gidiyorum.
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Ee, shut the fuck. Evet arkadaşlar döndük. Ee, aa başlamış lan. Lan ne ara başladı? Lan ben oyunu durdurdum.
Ya hayır, hayır.
Drone mu? Ya ben daha çok vurdum.
Ben daha çok vurmuşum.
Bu oyun çöp ya.
Hayır.
Çöp bu oyun.
Sana oha ben yüzde bir kere geçtim, sen öyle bir şey yok.
Sümüsüyü vurdum kaçıyorum.
Anne, anne, anne.
Sa aptal mısın oğlum sen? Geliyorum bak.
Anne.
Al sana anne.
<laughs>
Al sana anne. Ben kaçar. Uhu. Şş, iyi, iyi.
Sen ne diyorsun?
Seni öldürdüm.
Ya abi. <laughs> Neyse beni öldürecek.
Kaçma lan, kaçma, kaçma, kaçma.
Aa!
Ka kaldırmayacağım lan seni yerden. Kalk lan, kalk.
Lan!
Lan vurdum. Oyun bu, bu çöp bu oyun ya. Bu oyuna verilen paraya yazıklar olsun.
Anne, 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 anne.
Oğlum bak bağırma lan, bağırma, bağırma, bağırma.
Abi, abi bir şey yapacağım. Abi bir şey yapsam bak.
Sus lan.
Abi, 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 abi.
Sus lan. Sus, sus.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ne ne?
Bak böyle böyle dönersen bir şey. Abi ne geldi?
Avoid.
Abi ben burada kullanacağım.
Böyle böyle. Hop.
Ben kayalardan kaçıyorum.
Hop. Köşeye geçince vurmuyor diyor Allah. Yavaş yavaş aşağı doğru gidiyor. Şşş. Şşş. Niga. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Bak.
Taşlar bana doğru geliyor. Niga.
Aa, ya Ay sakın
Ali bana, Ali bana fırlatsana hadi. Sen de bana fırlat.
Abi biliyor musun?
Ah!
Çok aldım. Çok ben aldım. Ben çok ben aldım.
Ya hayır ya, çok saçma.
Ama ben yapmıştım. Çok saç. Oha.
iki bin on beş.
Abi hayır ya. Seni ya.
Aa, te tekme koyup kaçtım yine.
Ya abi bak.
Dur ben bir dakika. Aa, bir dakika.
Ay hadi.
Alperen'le mutfaktaya hoş geldiniz. Çık lan çık.
Hadi.
Burada ben yemek programı çekiyorum.
Tamam bekle. Tamam çek bakayım.
Otur lan yerine sen uyu, yat uyu, git kaybol.
Tamam. Bayağı soracağım.
Ee, Alperen'le e, uzaydaya ve mutfaktaya hoş geldiniz. Bugün e, haşlanmış gerizekalı kral eti yiyeceğiz. Hoş geldiniz gerizekalı kral.
Abi ben abi ben ben programı çekeceğim. Ben yemekleri söyleyeceğim. Ben yemekleri.
Keşke bunu baş... Yemeklerimiz bir adet e, kayınço dayağı.
Ya abi neden mi yaptın?
E, bir adet de ağlayan, bir adet de ağlayan ve ayıp diyen bebeğimiz var.
Ayıp ki.
E,
Ya abi ne bebeksi? Ya sen bebeksi ya.
sonra kapıyı tutanın bir arkadaşımız var böyle.
Lan.
Kapının arkasından vuran bir psikopatımız var.
<laughs>
Evet, tarifimiz bu kadar. Şimdi başlamayı itlik yapıp başlamayan ve on dakika uzatmaya çalışan bir e, arkadaşımız var.
Aha bak. Seni kaldıramayacağım. Kaldıramayacağım. Kaldır.
Kral kral kardeş. Kral kardeş bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Artık şunu başlatırsan kafana vurmam. Bak çocuk başlat diyorum, başlat. Evet, kral başlatmamakta ısrar ederken başlattı. Güzel, yirmi iki F P S, evet.
Ne çıktı?
Hayatta kal diyor. Hayatta kal.
Bu çok güzel.
Hop.
Ben yiyeyim. Ben çok iyiyim.
Allah, ölüyordum.
Ya!
Aha. Oğlum o ne? Çocuğa. Allah.
Abi
Allah.
Aa, ben ne demek?
Ay, yapacak bir şey yok. Üçkağıtçılık yapıyorsun sen de.
Bir daha çok ya bak tekrar da oynayacağız. Bu, bu bir, bunu bir sen kazandın.
Bitmeli.
Bak abi sen ben bir ben kazandım. Sen kazandın. Ben ben bir daha oynayacağız. Anlaşır mısın? Abi bir daha oynayacağız, tamam mı?
O sonraki videolarda.
Bak bir daha oynayacağız.
Şimdi bir saniye. Ee...
Oha! Oha ya. iki bin beş yüz geçti ya bak.
Oğlum bak ben flash'ım lan. Şşş.
E bana bak. O zaman bana bak. O zaman bana bak.
Böyle kral mı olur? üç D gözlüğü falan var. Efendim çiçekleri nasıl buldunuz?
Evet biz çiçekiz. Biz kırılırız.
Ya geri zekalı çocuk ya. Efendim çiçekleri nasıl buldunuz? Güzel mi bak şu vazonun içindeki çiçekler ha?
Evet güzel güzel. Çok güzel.
Bir de dayak yemiş bir tane kralımız var böyle.
Lan senin ben.
Götüne tekmeye koyarlar.
Otur sofraya, otur sofraya.
Tamam oturdum oturdum.
Bak dökerim bu yemekleri ha. Lan oha ne yapıyorsun?
Oturdum.
Hocam bak kavga çıkartma burada. Sandalye atıyor. Lan bana bana sandalye çıkartma, kafana vururum seni.
Kavga çıkar.
Tok, tokmak kafa seni. Nereye kaçıyorsun? Oğlum ağzına tüküreceğim senin. Bekle bekle bekle, geliyorum. Geliyorum oraya. Aha. Aa, duvara sıkıştırdım, dövdüm onu. Kapıyı kilitle, kapıyı kilitle, gelmesin.
Lan
Gelmesin, kitle, kitle kapıyı, kitle kapıyı. Abi dur bir dakika Ali, bir dakika bir gelme, bir dakika, bir, bir dakika Ali bir gelme. Ali bir saniye bir gelme. Ben biraz kapıya barikat kuracağım.
Yani.
Ali dur ya. Ali bir dakika bir dışarı çıksana, bir dışarı çık lütfen.
Hayır sen çıkmazsın.
Ali bir dakika bir dışarı çık ya lütfen.
Hayır sen çık sen çık.
Ali lütfen bir dışarı çıksana, bir şey bir şey deneyeceğim bir dakika dur şunu bir ittireyim.
Tamam çıktım. Ya ben yokum güzel.
Oha bir saniye dur bir dakika. Barikat barikat.
Ne yapıyorsun lan?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Balya gibi itiyorsun ya.
Ben çok kaslıyım, tamam mı?
Ben de kasayım.
Bir dakika Ali bir saniye. Tamam barikatım hazır, hadi gel. Hadi gel hadi gel. Hadi gelsene lan hadi.
Abi ne diyeyim?
Ya nasıl giriyorsun içeri ya?
Hadi bakayım.
Vururum lan ağzına bir tane.
Abi, abi sen dışarı çıksana ya. Bir dışarı çık.
Hadi başlat artık, yoruldum ya. Üf.
Bekle bu. Başlatacağım ben şunu kapıyı.
<laughs>
Şimdi kapıyı ittim. Gel. Ay! Dönüyor.
Lan ne, nereye gittim ben? Bir saniye. Oğlum kayboldum ben bir saniye ya.
Kaybol.
Oğlum.
Geliyor.
Ta, bak korku filminden çıkmış gibi değil misin? Flash Jason. Bak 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 bir de gözlerimi kıstım, içeri bakıyorum.
Nasıl çıktı lan?
<laughs> Tamam başlat artık, başlat hadi başlat.
Ay. Ne çıktı abi? Bali. Ne çıktı?
Ne çıktı biliyor musun? Ee, elmasları bul diyor. Kes kes kes. Hop bucuppa.
Abi benim de bıçağlar ki.
Aa!
Abi ben ben yapamıyorum ki.
Ben Jason'ım aslanım. Bak kesin şu köşelerde yüzde yüz var. Oğlum çok zevkliyim ben ya.
Abi sen ne gitti?
Oha.
Kaç boyut olmuş?
<laughs> Oğlum yapacak bir şey yok. Şansa bağlı oluyor. Yapacak bir şey yok yani.
Yapacak bir şey yok. Ne yapacak?
Oğlum bunlar... Bu, bunlar ne ne bunlar? Bu ne biçim bitki bunlar? Koko mu ne bu?
Ya kesiyorum abi, kapat kapıyı.
Ya niye beni kesiyorsun? Bak oğlum bak Jason'ım zaten.
Ya bekle.
Keserim seni ama ha. Sinirlendirme beni bak, ben çok kötü bir adamım.
Ya oha kaç boyut kaç.
Ya ben ne yapayım? Şansa bağlı oluyor. Dümbük Hasan'a bak ya, kendisi geçiyor bir de bana suçu. Gel gel. Korum senin. Ben Jason'ım lan. Sen benden iyi mi bıçak tutmayı bileceksin?
Abi ben iyi tut. Hayır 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 hayır. Oha ya.
Ha dışarı çıkıyorum, kapıya barikat kur.
Tamam. Tamam.
Tamam abi.
İçeri gözlüyordum. Jason'la konuşsa nasıl bir muhabbet geçer acaba? İyi ne yapıyorsun? İyi ben seni keseceğim yani. Ulan! Jason uçan tekme. Geliyorum aslanım bir saniye.
Hayır abi sakın gelme. Sakın gelme.
Oğlum kırarım lan kemiklerini.
<laughs>
Oğlum ne yaptın? Evi dağıtmış ya. Lan dımbılların usta mısın, evi dağıtıyorsun ha?
Evet dağıtacağım ben kolay dağıtacağım. <laughs> Akıllanma yıkıldı.
Easy. Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben D J Dikkat Ağacı Kökten.
Ya oha yani. Ben sekiz yüz elli geçtim. Ama imkansız ki.
Hadi hadi başlat artık, başlat, vururum kafana bir tane.
Ah seni kapadım. Ne çıktı?
Oğlum bir dakika, video kaç dakika olmuş ona bir bakmam lazım. Bir saniye bir saniye. Bir durdurabilir miyiz oyunu? Bir durdurabiliyor muyuz? Lan ne tekme atıyorsun?
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Hayır, hayır, hayır. Oha, oha.
Ya ne bağırıyorsun? Şansı oluyor.
Ya seni ananı tövbe tövbe.
Yıkık herif ya. Sen bir yıkıksın ya, tamam mı? Sen bir yıkıksın.
Ya sen yakasın. Ya oha çok oyun geçmiş benden. <laughs>
Oğlum oynamayayım o zaman.
Oynayacağız öyle bir şey yok. Hadi bakayım uçtum ben. Önce almıştım. Hayır, hayır, hayır.
Oo.
<laughs>
Bak bağırma, oynam oynamam tamam, ben bin, ben bin puan yaptım, sen de yap hadi.
Ya oha ya.
Hadi yap yap. Bak bıraktım, hadi yap. Bak hayır, sende de bin puan var. İkimizde de bin puan var. Ali ikimizde de bin puan var.
Videonu bakayım şimdi.
Tamam.
Bir daha, bir daha.
Tamam, bir sonraki video. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da böyle sonuna gelelim. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.